Bugün Minecraft'ta kırdığımız her bloktan rastgele süper kahramanlar düşüyor. Bu süper kahramanları elde ettikten sonra diğer kötü karakterlerle savaşmaya gideceğiz. Gördüğünüz bu kötü karakterler diğer süper kahramanları ele geçirmiş durumda. Diğer süper kahramanları kurtarabilmemiz için bizim de süper kahraman olabilmemiz lazım. Hadi bakalım o zaman videoya geçelim. Fakir, şunlara bak kardeşim. Orayı ele geçirmişler oğlum. Aradığımız süper kahramanlar orada. Kolunu görüyorum.
Oğlum bunlar çok tehlikeli duruyor lan. Bunlarla nasıl savaşacağız abi? Şu karakterlere bak. Oğlum bizim acilen bir süper kahraman bulmamız lazım.
Doğru söylüyorsun fakir, doğru söylüyorsun. Ulan şu tiplere bak oğlum. Tövbe bismillah. Yürü fakir yürü. Hemen bir süper kahraman düşürmeliyiz. Arkadaşlar sizler de videoyu beğenin. Aşağıdan da kanala abone olun.
Vallahi yoksa süper kahraman bulamayız arkadaşlar, değil mi birader?
Evet kardeşim evet. Hadi bakalım şu ağacı kırıyorum. Hadi bir şey düşsün. Lan oğlum çekilme, başka bir yer mi bulamadın?
Tamam be oğlum, ne vuruyorsun? Sinirimi bozma benim bak.
Tamam kardeşim tamam. Hadi süper kahraman bulmalıyız fakir, çabuk. Arkadaşlar hadi. Heh, bu ne? Aha bir tane bir şey düştü arkadaşlar. Bir bot düştü. Ama bu tabii ki şeyleri toplamamız lazım hepsini. Hadi bakalım. Ya bunlar ne abicim ya? Bunlar ne? Saçma sapan şeyler düşüyor. Aha bir şey daha düştü. Zoom. Oo bir dakika, bunun botunu giyeceğim ben.
Ya birader ben bir şey buldum ama kardeşim bu işimize yarar mı? Bak.
Aa pantolon mu buldun? Ver bakalım onu. Bunlar ne pantolonuymuş? Oo bir dakika, tamam bunu giyerim, bunu giyerim. Bu süper kahramanı tamamlarsak güzel olur.
Abiler abiler, görmüyor musunuz ana? Görmüyor musunuz? Orada kötü kahramanlar var. Onların işini bitirin abiler.
Tamam köylü, biz de onun peşindeyiz zaten. Şunları kıralım bakalım. Şuralardan belki bir şey buluruz. Oo fakir, bir tane kılıç buldum. Bu işimize yarar.
Güzel birader güzel, bak ben de bu maskeyi buldum. Al bakalım birader, bunlardan biri sende var mı?
Kardeşim ona bakacağız. Pantom diyor. Hız şeyi. Ya bizim bunları birleştirmemiz biraz zor olacak ama illaki yapacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. İllaki. Şuralardan bir tane düşürürüz bir şeyler. Aha kardeşim Batman'in şeyini buldum oğlum.
Bakayım lan bakayım. Vay o ne lan öyle birader, fena duruyor.
Evet kardeşim evet, fena duruyor harbiden. Dur bakayım sana attım. Allah. Dur onu. Aa alamıyorum.
Ulan bana ne yapıyorsun bak, boşa gitti gördün mü? Neyse birader hızlı ol.
Doğru söylüyorsun, hızlı ol kardeşim. Hızlı ol. Aa süper patato diyor. Bu ne lan? Oha bana bir güç geldi. Bir dakika. Bu ne? Arkadaşlar hop. Aa bir dakika bir dakika bir dakika. Vallahi bir şeyler geldi bana. Aha dur bakalım şöyle şöyle hop bir şey şuradan basıyorum. Lan hı, ne oldu bana? Fakir ne hale dönüştüm, şuna bak.
O ne lan öyle? Kardeşim tövbe bismillah lan. Oğlum beni yaktın. Uyandım anam yandım. Ulan ne yapıyorsun, deli misin? Vallahi döverim seni.
Tamam tamam oğlum, bir süper kahraman geldi. Oo uçabiliyor bu. Abi çok iyiymiş ya bu. Mükemmelmiş fakir.
Vay be, nasıl öyle uçuyorsun oğlum? Ya vallahi birader bana da böyle bir şey çıkması lazım.
Doğru söylüyorsun fakir. Oğlum bak bakayım sende ne var? Aa bu ne? Bu neymiş lan? Aha Oo çok iyi. Bayağı iyi fakir. Lan nereye gittin anam? Lan portal açmışız.
Oğlum portal açtın, kapat şunu.
Tamam tamam dur. Kapatayım, dur bir tane daha açayım. Hop şöyle açtım. Allah fakiri yolladım.
Oğlum lan <laughs> geldim, geri geldim. Oğlum kapat şunu bak. Vallahi başımıza iş açacağız birader.
Tamam tamam al bu portalı. Ne yapayım oğlum ben bunu? Bu neymiş? Bunu da bir içeyim. Aa kan diyor arkadaşlar. Attım bunu. Şunları şöyle al. Kır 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 bir şeyler bulacağım. Fakir al sana kılıç buldum kardeşim. Bunu al.
Tamam birader, onu alıyorum kardeşim. Oo güzelmiş lan, güzelmiş lan, vurma.
Tamam tamam vurmayacağım. Sana vurmayacağım bunu. Bunu onlara vuracağım kardeşim. Evet burada başka neyimiz var? Aha arkadaşlar bunların ikisini dizmişiz vallahi bu arada. Tamam bunları bir birleştirelim bakalım ne çıkacak ortaya. Bir bulabilirsek devamını. Oo bir kılıç daha buldum. Şunları da şöyle kır. Hop hop hop. Oo bir şey daha buldum. Redstone. Aa tamam tamam tamam. Bir dakika. Redstone Max. Bir dakika burada başka Redstone Max vardı galiba. Oo bu değil. Bir dakika. Lan nerede? Allah Allah. Kafam karıştı ya. Neyse dur şuna bir bakayım. Bu ne? Bu ne? Bunu içebiliyor muyum? Yok içemiyorum. Bu ne? Hop. Aa bu da bir şey değil.
Oğlum bak ne güzel oldum lan. <laughs> Vallahi birader ben hazırım lan dövüşe birader.
Dur oğlum daha değil ya. Bu maymun halinde mi? Hop bam. Bak şimdi kardeşim. Şimdi sana bir özel güç kullanacağım. Hop bam. Gördün mü?
Ulan bana ne vuruyorsun manyak? Vallahi sıkarım ben sana.
Tamam lan tamam. Sakin ol oğlum. Bu silahta bir alta yaradığı yok arkadaşlar. Burada boş şeyleri atacağım. Bu neymiş? Bunu içemiyorum zaten. Bunu da at, bunu da at, bunu da at. Tamam bu şey kalsın. Bunu at. Şurada başka bir şey var mı? Bunlar abi bunları biz nasıl tamamlayacağız ya? Şimdi buralardan şunlardan birazcık kıralım bakalım arkadaşlar. İlla bir şeyi tamamlarız diye düşünüyorum. Bayağı bir şey. Oo envanter doldu bile. Fakir dur bir dakika dur. Oo bir şey buldum. Vallahi bir şey buldum. Tamam Codrex bir dakika şu. Aa arkadaşlar gitti de aynı iki karakterim. Neyse tamam sıkıntı yok. Bunları bir çıkaracağım bir dakika. Codrex. Aa şunu şunu takarsak tamam. Ondan sonra bir dakika oradan işime lazım olacak bir şey var mı? Buradan bakıyorum. Bir de böyle bir silah bulmuşum. Şuna bakın arkadaşlar. Bakın şimdi hop güm. Gördünüz mü? Böyle bir şey atıyor bir de böyle bomba atıyor. Lan köylü.
Aa, ne yapıyorsun lan manyak?
Tamam tamam pardon oğlum bilerek yapmadım, özür dilerim.
Bana bak hala yapıyor, vallahi döveceğim şimdi bu adamı he. Birader ben neredeyse tamamım. Bir tane daha şey bulduk muydu olur bu iş.
Oo ben de tamamladım. Kardeşim benim özel güçlerim oldu vallahi. Şuna bak. Bu tamam bu güzel oldu.
Birader harbiden iyi oldu lan. Benim şeyler var mı acaba sende?
Vallahi ben hepsini çöpe attım. Burada bir şey daha var. Bir dakika burada bir şey daha var. Bunu da bir giyeyim. Oo bak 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 bak. Tamam bu güzel.
Oğlum onu bana ver ya da diğerini bana ver birader, vallahi küserim bak ha. Ona göre oğlum bak savaşmaya gideceğiz. Örümcek adamı falan oradan almamız lazım, dev iron beni.
Doğru söylüyorsun lan fakir. Ben hangisini sana versem ki bunların? Bir dakika bu görünmez mi oluyordu? Bu, aa küçülebiliyordu bu. Tamam bu benim olsun kardeşim. Bu benim olsun. Al bunları da sen giy fakir. Vallahi bunlar da güzel. Ben sana söyleyeyim. Flash dursun. Bu neymiş arkadaşlar? Bu bir şey değil. Onları giy bakayım.
Giyiyorum birader, bir dakika, hop anda vallahi giydim. Şunu da bir giydik miydi? Karışık biraz da birader.
Hadi be oğlum hadi ya. Biraz hızlı ol kardeşim.
Tamam şöyle, tamam birader oldu. Aha vallahi bir deneyeyim şöyle, Allah görünmez oldum lan.
Oğlum bir yerinde dur lan, bir bas bakalım hadi, bir kullan şunu.
Tamam birader şöyle basayım ve tuşuna, hadi Allah lan oğlum geri gittim lan.
Oğlum nereye gidiyorsun manyak?
Birader görünmez olabiliyorum. Bak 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 bak. İzle birader izle. Hop bak hop şöyle bir deneyelim bakalım. Allah ulan var ya bu çok iyi, tamam. Hadi gidelim bunlarla satışmaya birader, çatışalım.
Tamam birader doğru söylüyorsun. Hadi bakalım ben uçabiliyor muyum? Oo uçabiliyorum. Hem de Iron Man gibi resmen uçabiliyorum fakir. Oğlum aa sen de mi?
Evet birader ben de uçabiliyorum. Hadi birader hazır mısın?
Hazırım oğlum hazırım. Dikkat et dikkat et dikkat et. Ben şimdi burada küçüleceğim. Hop şöyle küçülelim bir tane. Tamam şimdi arkadaşlar şu aralardan şöyle bir geçelim. Haydi bakalım. Lan Allah kendimi vurdum kendimi vurdum. Lan sizi var ya gebertirim oğlum lan. He? Gelin bakalım buraya gelin. Gelin lan gelin lan. Allah kaç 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 kaç. Fakir dikkat et dikkat et dikkat et. Hop şöyle al bakalım. Oğlum geliyorlar. Fakir kardeşim bunların işini bitireceğim. Oğlum hadi.
Gelin bakalım buraya. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var.
Fakir! Geliyorum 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 kardeşim. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi oraya bir tane bomba attım. Hadi bakalım. Gelin buraya gelin lan gelin. Ulan var ya sizi dinlemeyiz lan biz. Allah fakir bunlar fena savaşıyor. Oğlum bu ne ya bu ne? Dur bakayım şuradan bir şey çıkartabilecek miyim? Pantom diyor arkadaşlar, bir şeyler çıkıyor. Allah gelme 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 gelme. Gelme at kardeşim at, bomba at bomba at bunlara. Oğlum bana sıkma.
Birader şuna bak kardeşim, işini bitireceğim şimdi. Hadi bakalım geber pislik. Birinin işini bitirdim. <laughs>
Geldim fakir geldim. Etraftan dolaşıyorum kardeşim. Bir içeriye girmem lazım. Oo süper kahramanları gördüm. Buradalar fakir buradalar. Ulan var ya şimdi sizin işinizi bitireceğim. Al bakalım al bakalım sana. Ha? Sen de gel sen de gel al bakalım. Oğlum var ya o süper kahramanlar bizim süper kahramanlarımız ulan. Hadi bakalım şöyle hop bir tane de bomba atayım şöyle. Hop gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Tamam hop bam. Hadi bakalım bir de bomba şöyle. Güm güm. Hop arkadaşlar fakir bak beni öldürme, dikkat et kardeşim dikkat et. Oo bunlar da fena saldırıyor. Ya benim karakter iyi değil arkadaşlar. Yeni bir süper kahraman bulmalıyım.
Hadi birader hadi. Sen yaparsın abi, sen yaparsın. İşlerini bitir. Oğlum ben bunları var ya fena yapıyorum oğlum. Sen de onu bitir.
Tamam.
Gel bakalım buraya. Şimdi senin işini bitireceğim. <laughs> Bu karakteri daha çok sevdim lan.
Hadi biraz da ben onu alayım fakir o zaman ya. Al şunu kardeşim, daha düşmanlarla falan karşılaşacağız. Onların işini bitirmek için bu kıyafetler lazım olabilir. Oğlum seninki daha iyiymiş lan fakir. Şuna bak. Hop Allah. Oo, pardon pardon domuzcuk.
Tamam be oğlum, pardon dedik, ne abartıyorsun fakir, nasıl?
Birader ben buna bayıldım, güzelmiş. Maskeli falan, şuna bak. <laughs> Hop bam.
Tamam tamam hadi oğlum. Şuradaki süper kahramanlara bir bakalım. Hop şuradan şöyle içeri dalıyorum. Oha bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şunları bir çıkartacağım şimdi. Ya bu ne abi? Hop aha. Ne oluyor lan? Oo fakir kardeşim bana ne oldu? Şuna bak oğlum, halime bak.
Yok artık birader. O ne oğlum, tövbe estağfurullah. Ne olmuş lan sana birader böyle?
Ya kardeşim uçabiliyor muyum? Uçamıyorum ki.
Birader ne özel güçlerim var bak, ben küçücük oldum oğlum. Aşağıdayım, ezme lan beni, dikkat et. Allah lan dur oğlum, vallahi bak çok kötü yaparım ha.
Tamam lan tamam. Benim de bir özel güçlerim var. Hop bakalım. Oo! Aa arka yarı bu çok iyiymiş bak. Hop şuradan şuraya mesela hop. Aa çok güzel. Bayıldım buna. Oo bu güzelmiş lan. Başka ne var? Şöyle başka bir şey var mı? Hop evet, bomba atabiliyorum. Çok güzel. Bunu da sevdim ama çok ağır bir hantal bir karakter ya. Ben bunu çıkartıyorum. Hop şöyle hadi hava tamamdır, çıkardım. Bu ne lan? Şunu şöyle elime alayım arkadaşlar. Hadi gel lan buraya, elime alacağım diyorum. Bak nereye geliyor ya. Allah'ım yarabbim. Gördüğünüz gibi bu karakteri giyiyorum bir de arkadaşlar. Şöyle hop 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 tamamdır. Bu ne lan? Oo çok iyi be oğlum, çok iyi. Allah duman falan çıkarıyor. Güzelmiş, beğendim bunu. Oo başka güçleri de var. Fakir bak, silah çıkartabiliyorum, kılıç. Başka ne var burada? Hop. Oo bir de böyle bir şey çıkartabiliyorum. Bayağı güzel. Başka ne var kardeşim? Bir de bu var. Başka bir de bu var. Oo silah bile var lan bunun.
Birader ben de buradan örümcek adam almak istiyorum. Alamaz mıyım oğlum ya? Lütfen bak küçüldüm, giremiyorum içeri abi.
Ya dur oğlum, örümcek adamı ben alayım be. Şimdi buradan bu diğer iki karakteri de deneyeceğiz. Tabi blokları kırdığımızda gördüğümüz gibi arkadaşlar daha da şeyler düşüyor. Bu ne? Bunu atıyorum. Bu bir alta yaradığı yok. Tamam ben şu örümcek adamı şöyle bir giyeyim bakalım. Hop hop. Sen de onu giy kardeşim.
Ben de bunu giyiyorum. Birader senin ne özel güçlerin var abi?
Kardeşim ne özel güçlerim yok ki benim. Hop şöyle ağ atabiliyor muyum? Oo ağ atabiliyorum. Şey atamıyor muyum? Şöyle hop. Oo çok güzel çok güzel. Allah kaldım burada. Tamam şimdi kardeşim şuradan şöyle lan oğlum bu ne ya böyle? Değişik. Bu ne? Seninki nasıl?
Birader bu harika, şuna bak oğlum. Adeta uçuyorum lan. Çok iyi.
Oğlum yerinde dur bir tane. Hadi bakalım yürü gidiyoruz kardeşim yürü. Oğlum çok iyi bu Spiderman ula. Şuradan şuraya şöyle bir tane arkadaşlar şöyle şey atalım. Hop ağ attım, buraya çıktım. Hop bir de şuraya bir ağ. Fakir nereye gitti lan? Fakir kayıplara karıştı bile. Aha gördüm fakiri.
Oğlum bayağı hızlıyım lan. Yerimde duramıyorum bak, gördün mü? Hop buradayım, hop yokum. Hop kayboldum, hop geri geldim. Ay çok iyi lan.
Vay be oğlum bu yerinde dur lan fakir. Oğlum madem öyle savaşmak mı istiyorsun? Gel ulan buraya. Şimdi seni var ya ağzını bunu. Oğlum seni böyle de yenemem ki ben ya. Neyse ben şuradan şöyle bir gideyim. Hop bir tane şuraya atamadık arkadaşlar. Hop bir tane şuraya. Oba gördünüz mü? Çok iyiyim be. Tamam bir de şuraya arkadaşlar. Hop Allah. Bu ne ya? Bunu at. Hop hoppala. Şuradan şuraya. Buradan buraya.
Tamamdır. Şuradan şuraya geçiyorum arkadaşlar. Baya güzel ya.
Al birader bir de bunu da istersin oğlum. O nasıl bir şey ki lan? Bir de ben onu deneyeyim abicim. Oo sen ne güzel gidiyorsun abi.
Ya kardeşim, örümcek adam olmanın faydaları. Huhu. Baya güzel olan. Şöyle bir de atladım arkadaşlar. Çok güzel. Gel hadi sen bunu dene. Bak fakir, bak kardeşim. Hop oba, gördün mü? Duruşa bak. Oğlum çok iyiyim be. Vallahi çok iyiyim arkadaşlar. Oba, gördünüz mü? Çok iyiyim. Bir de şöyle atlıyorum hop. Tamamdır hop. Hadi bakalım. Şöyle oba. Ulan bayağı iyi.
Al birader al. Hadi onu ben bir deneyeyim abicim.
Tamam gel hadi dene. Al bakalım şunu şöyle çıkartalım arkadaşlar. Al bakalım bunları fakir. Şöyle ver bakalım onları kardeşim. Hop oğlum sana ne olmuş lan?
Ne olmuş da birader?
Oğlum simsiyah attın, korkuttun beni.
Ulan bu çok iyiymiş birader, zıplıyorum her yere. Oho! Bayağı iyiymiş lan. Oğlum buna bayıldım.
Ben de şuna bir bakayım bakalım neyin nesiymiş bu arkadaşlar. Hop bu ne? Oo bir dakika. Ha? Oğlum bu ne? Lan oğlum yerimde duramıyorum. Oho! Aşağıdan gördüğünüz gibi arkadaşlar gücü arttırdım. Şimdi ne olacak? Oha! Oha! Oğlum bu ne? Oo! Arkadaşlar suyun üstünde falan mı gidiyordum ben az önce? Oğlum yok artık. Yok artık, suyun üstünde bile gidebiliyorum. Fakir ben gittim.
Lan nereye gittin oğlum? Kardeşim yerinde dursana birader, duramıyor musun?
Suyun üstünde geziyorum oğlum, şuna bak. Oba gördün mü? Bak buradayım, gördün mü kardeşim?
Yok artık, onu nasıl yapıyorsun abi?
Ya kardeşim bal gibi de yapıyorum işte. Oğlum bayağı iyi lan bu. Arkadaşlar biz başka karakterlere bakalım artık. Yeter bu kadar. Şuna bakın ya. Şu an zıplaya zıplaya resmen suyun üstünde gidiyorum. Seyahat ediyorum abi. Oba bayağı iyi. Bunu çok sevdim arkadaşlar. Bunu çok sevdim. Gücü düşürürsek ne oluyor? Gücü şu anda düşürdüm arkadaşlar. Bakalım suyun üstünde durabiliyor muyum? Yok. Düştük arkadaşlar. Bak gücü düşürünce düştük. Şöyle arttıralım arkadaşlar gücü. Gücü arttıralım bak. Aha da yürümeye başladım. Ulan var ya bu güçle alakalı demek ki he. Bayağı iyi. Ben bunu çıkartacağım. Bununla yürünmüyor.
Birader başka şeyler bulalım hadi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben çantama tamamladığım şeyleri koyacağım böyle. Nerede o? Hop bunu da koyalım. İki tane karakterimiz tamamlı. Bu dursun abi burada. Şunları şöyle bir at. Şu envanteri bir clear çekeceğim. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi yeni süper kahramanlar bulma zamanı. Fakir ben çok merak ediyorum. Bana başka süper kahraman lazım. Bu ne oğlum? Kalkana bak, pembe pembe.
O ne öyle? <laughs> Neyse birader başka süper kahramanlar ara hadi.
Tamam arıyorum bakalım. Evet ne çıktı? Night Bolt diyor, bir şeyler diyor. Oo, Kodrex'in kalkanı varmış. Tamam bunu da koyalım. Bunu da tamamlamış olduk arkadaşlar. Bunu da böyle koyuyoruz. Bu da bunun eşyasıymış. Tamam başka. Hop bir şey daha var. Hop aha. Bir şeyler var lan burada. Bir dakika hop. Oo fakir. Şuna bak. Oo çok iyi. Tamam bomba atıyor. Küçülüyor galiba. Tamam bunu biliyoruz. Evet bu da güzelmiş. Şu kalkışını çıkarttım arkadaşlar. Bunu da şuraya şöyle koyacağım. Arkadaşlar şimdi birazcık da şu şeker kamışlarına bakalım. Oo orange bat diyor. Tamam dur buna da bakacağız arkadaşlar. Başka şeyler var mı? Şöyle arıyorum. Sen ne yapıyorsun fakir?
Birader ben de bir yandan arıyorum. Vallahi birader neler bulacağız hiç bilmiyorum abicim. Şöyle iyice bir toplayalım abi.
Doğru söylüyorsun Fakir iyice de. Vallahi bayağı bir süper kahraman çıktı gene. Bakacağım şimdi arkadaşlar neler var neler yok. Arkadaşlar bayağı bir şey düşürdüm. Bunlar ne ya? Bir dakika, pantom pantom pantom. Vallahi buldum. Tamam, şunu da alalım. Oğlum bu ne? Özel güçlerim geldi. Kılıcıma bak.
O ne lan birader? Ben de Batman'i buldum lan. Ay be nasılım?
Oo iyisin. Bak bak bak, bende ne var? Oo. Oo bak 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 bak. Dur oğlum kaçma. Hop al sana. He? Gördün mü? Gördün mü? Sana böyle duman atıyorum.
Tamam lan dur oğlum. Başka neyin var?
Kardeşim bak şimdi başka. Oo, duman oluyorum. Hayalet olabiliyorum arkadaşlar. Ha bak şuna bak. Hop geldim. Merhaba. Gel bakalım buraya. Şimdi senin işini bitireceğim. Hop hadi bakalım. Sen de güçlüsün ama senin gücün bana sökmez Batman. Sökmez. Ha vuramıyorsun bile oğlum. Vuramıyorsun. Al bakalım.
Ulan var ya birader seni mahvedeceğim oğlum. Bir güçleneyim.
Gel gel hadi güçlen de gel bakalım.
Arkana bak ulan, arkandayım he. Şimdi ne yapacağım?
Kardeşim şimdi ne yapacağım biliyor musun? Al bakalım. Hop boom. Ne oldu lan?
Ne yaptın lan? Her yeri karanlık yaptın. Nasıl yaptın lan bunu? Ay, altıma yapacağım galiba.
Tamam lan tamam, korkma. Tamam bu gidecek şimdi kardeşim. Karanlık çöktürdüm etrafa. Abicim ne yaptım ben böyle ya arkadaşlar? Fena bir şey yaptım. Tamamdır, biz şuradan şöyle bir hop duman olalım, uçalım arkadaşlar. En iyisi biz uçup buradan bir an önce gidelim. Bak fakir de orada küpün içinde hapsoldu.
Lan çıkart beni buradan birader. Vallahi seni döverim. Heh, gitti lan. Oğlum çok korkmuştum be abicim vallahi.
Tamam tamam, başka şeyler arayacağım ben şimdi. Şimdi bu pantomu da koyacağım arkadaşlar. Pantom mudur nedir bu, ne vırttır ne zıttır anlamadım ama şöyle şunları at, şunları bir koy. Şöyle bunları buraya koyuyoruz arkadaşlar. Pantom mudur nedir? Haydi bakalım. Evet şöyle kılıcı nerede bunun lan? Aa, kılıcı kıyafetleri giyince geliyor. Şimdi buradan başka bir şey var mı? Toru biriktireceğim arkadaşlar. Tor kullanmak istiyorum. Merak ettim toru. Burada başka bir şey var mı? Başka da bir şey gözükmüyor. Bunları attım ya. Bunları sevmedim. Bunları at. Bunları at abicim. Tor bu kalsın. Bunları at. Bunu at. Bu da durabilir hadi. Biz arkadaşlar şöyle birazcık daha şeyler alayalım. Aha iki tane şey çıktı. Oo ne yapıyorsun? Ulan öleceğim fakir.
Ne oldu lan birader? Bak geri buldum. Nasıl zıplıyorum izle. Hop şöyle bak bak. Oba uçuyorum gördün mü? Üstüne zıplayayım mı?
Lan dur dur dur, zıplama ne olur.
Hayır zıplayacağım. Gel bakalım. Al bakalım sana. Ha. Zıplayamadım. Dur birader. Hop şuraya geçelim.
Lan oğlum bu nasıl bir süper güç oğlum? Abi zıplayamıyorsun ki manyak. <laughs> Allah geliyordu az daha.
Bak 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 zıplıyorum. Hop al sana. Gördün mü?
Ulan oğlum git lan. İşine git fakir. Vallahi benim sinirimi bozma bak kardeşim. Aa bu şey buldum. Bunlar ne? Şunları da şöyle bir kıralım. Bakalım başka bir şeyler de çıkacak yani illaki arkadaşlar. Ben biliyorum. Aha bu ne be? Biz biraz daha arayalım bakalım şöyle. Bakalım neler düşecek arkadaşlar. Oo bir şey buldum bir şey. Bunu şöyle bir enjekte edeyim. Hop hop bir şey oldu. Ha? Ne oldu lan bana? Bu ne oğlum? Bu nasıl karakter?
Bu ne lan birader? Sana ne oldu böyle oğlum?
Kardeşim bilmiyorum. Hop bakalım şöyle bir şeyler atabiliyor mu bu parmaktan? Yok. Bu ne? Aha.
Oo vay, gel bakalım gel bakalım. Şimdi seni bitireceğim oğlum. Wither ellerim bir alta yaramayacak. He, al bakalım al bakalım. Hop. Oo, sen de bana öyle uçtun he. Al bakalım. Hop şöyle vurursam şöyle geçersem uçamazsın. Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? He, ne oldu lan? Ne oldu? Bir şey yapamıyorsun fakir, bakıyorum da. Oo.
Gel lan buraya, kaçma. Motosikletin var oğlum senin, kaçma, gel buraya.
Yok ya. Kaçtım hemen şöyle yukarı doğru. Evet arkadaşlar, motosikletimizin olmasının avantajı.
Beğendim lan senin şeyini birader, onu öyle al bakalım ha. Gel buraya gel. Oo.
Ulan oğlum bir dur ya, bir dur. Bakalım başka ne çıkacak arkadaşlar. Başka süper kahraman çıkacak mı? Şöyle bakıyorum. Blaze bu neymiş ya? Bu ne? Aa gitti o, onu alamadık. Neyse bunu çıkartıyorum şimdilik arkadaşlar. Bir tane daha süper kahraman bulmam lazım. Şu Orange Bat çıkıp duruyor ya. Tamam başka Nightbolt. Tamam başka bu ne? Bu ne? Bunlar ne? Hadi bakalım biz birazcık şöyle arayalım arkadaşlar. Bir şeyler bulacağımıza ben inanıyorum deadpies ailesi. Aa bir şey buldum. Ne oldu lan bana? Allah fakir bir şey oldu bana kardeşim. Bu ne? Aha lan fakir.
Bu ne oğlum, bu ne lan, maymuna dönmüşsün. <laughs>
Gülme lan gülme. Sinirimi bozma benim. Abicim bu ne? Oo çok iyi. Hop al bakalım al bakalım al bakalım. Ne oldu?
Lan oğlum yapma birader, bak sinirimi bozma. O ne?
Kardeşim elimde de bir tane tokmak var, tokmak. Oo başka ne var? Şuna bakın. Oo korumaya aldım kendime.
Nasıl yani, saldıramıyor muyum ben sana abi?
Yok gel dene bak. Bak dene bakalım. Heh, hadi denesene oğlum.
Dur denemeyelim. Ah dur oğlum, gitti koruman.
Gitti oğlum koruman gitti. Manyak seni. Neyse dur bakalım şöyle hop bam. Hadi gel saldır.
Geliyorum. Hadi bakalım. Ah, ah. Vuramıyorum lan. Vurulmuyorsun oğlum, vurulmuyorsun.
Değil mi kardeşim? <laughs> Aa vallahi güzelmiş. Bunu sevdim bak. Bak bunu sevdim abicim. Bunu sevdim. Başka neyimiz var? Şöyle hop. Allah! Ne yaptın lan? Ne buldun sen? Oğlum aa, oo, oğlum bu ne? Fakir Allah! Kardeşim dur.
Lan hayır durmayacağım. Al bakalım. Hayır lan, öleceğim öleceğim. Manyak. Allah.
Ya kardeşim öldürürüm böyle. Böyle işler yaparsan öldürürüm. Bu da değişik bir süper kahramanmış. Aa, bu da uçuyor. La bunları da hepsi uçuyor ya. Goblin'e benziyorum, şu tipe bak. Arkadaşlar o zaman şöyle bir fakirin şuradan yanına gidiyorum ve bam vurdum bir tane. Kaçıyorum abi. Tamam şimdi bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bak hala gel lan buraya, seni tokmağımla öldüreceğim. Seni tokmağımla öldüreceğim. Al bakalım al bakalım. Güm. Tokmakla bir kodum kafasına. <laughs> Bayağı iyiymiş ya bu. Neyse arkadaşlar o zaman videomuzun da sonuna geldik. deadpies sizler güvenmeyi kanalımı beni haydi bakalım aşağıdan video beğenin ve kanalımı sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Bay bay.